Şey. Ne oluyor ne oluyor gene ayırdın ya? evet benim istiyor. Başka, istiyor. başka, istiyor. Evet, başka oyuncak mı değil? başka oynayabilir. Niye kral bebeği istiyorsun Elacık? Hayır ben istiyorum işte. Ne olmuş? Kral baby'de bugün ben oynayacağım. Haydin duru oynuyor. Aa durucum versek mi ne alsak? Ama her gün ben Aa Elacığım ama ne olmuş? Dur biraz Duru oynasın sonra sen oynasan olmaz mı? Para nerede? İndirim ya. Kral Baby mi diyorum? <laughs> Duru bana vermiyor. Tamam Elacığım. Ha bir bir de oynayacak. Bak mas taşma sa Aa tamam. Ben Kral Baby'yle oynayacağım. Ne yaparsan yap Duru. Aa arkadaşlar ne olmuş bunların aralarına ya? Anya kavga ediyorsunuz. Tamam anneciğim ya. Olsun gel biz seninle makyaj masasıyla oynayalım olur mu? Ay. Tamam hadi oynayalım. Neler varmış makyaj masanda? Aaa rüzgarı varmış. Böyle aleti varmış. Başka nelerin var? Vaaav. Wow. Güzelmiş gerçekten. Durup parı nasıl sürüyorsun ana? E, e, ben de makyaj masasıyla oynayacağım. Bana ne? <laughs> sıkıldım Kral Ben makyaj masasında oynayacağım. Sen kalk. kalk git buradan. Ya Aa. of ya. Ay, şimdi. ya cık, cık, cık. Ağlattı duruyor. Ay anneciğim ya. Ay kıyamam sana. Ama Ela'cığım sen neden böyle yapıyorsun tatlım? Bak Duru üzüldü ama. Bana ne ben makyaj masasıyla oynamak istiyorum. Ela'cığım sen bu ara Duru ne isterse onu istiyorsun ama olmaz ki. Kendi fikrin olması gerekiyor tatlım. Tamam işte kendi fikrim var. Ben makyaj masasıyla oynamak istiyorum. Tamam gel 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 oyna. Zaten buru gitti. Kürtü gitti. Al hadi al. Al da oyna bakalım. Neyle oynamak istiyorsan. Durucuğum gel biz seninle Barbie evinde oynayalım. Olur mu? Arkadaşlar Barbie'nin yeni arabasının videosunu izlediniz mi? Barbie'nin arabasını boyadık. Abi. Bu videoyu kesinlikle izleyin. Abi. Alalım Barbie'leri anneciğim. Hadi bakalım. Anne, Lola'nın Barbie evinde anne, oynuyoruz anne arkadaşlar. Annem anne anne olsun? olsun. Bu da çocuk olsun. Oo. Onlar arkadaş da olabilir. Çocuk Ela Ela değil de Lola olabilir çocuğu. Lola nerede? Lola çocuk olabilir. Anne, i̇yi iyi tam hangi istersen olur o zaman. Hadi bakalım oynayalım. İyi ne yapıyorlar şimdi bunlar? Diyorsun. Çünkü Duru çok güzel oyunlar oynuyor. Ne yapayım? Ama bir fikrim var. O zaman ne yapalım? Gel Hasan Duru. Gel bakalım. Küsme Hasan Duru. Şöyle yapalım. Duru çok güzel oyunlar oynuyorsa Duru'ya beraber oynama teklifinde bulunabilirsin. Hmm. Bilmiyoruz ki Duru. Duru benimle oynama acaba? E gel hadi soralım Duru'ya tabii ki. Sen neden Duru'nun oynadığı şeylerle oynamak istiyorsun? Madem Duru çok güzel oyunlar oynuyor E Duru'yla oynamak isteyebilirsin. Durucum, Ela sana bir şey söyleyecekmiş. Duru ben neden senin oynadığı şeylerle oynamak istiyorum biliyor musun? Bilmiyorum söyle bana. Duru sen çok güzel oyunlar oynuyorsun. Ben de senin oynadığın oyunları görüyorum. Ben oynamak istiyorum. O zaman ne demek demiş biliyor musun? Duru ben de diye diyeceksin. Aa evet Ela duydun mu? Bak Duru sana ne söyledi. Peki ben seninle oyun oynamak isteseydim sen kabul eder miydin? Bu kabul, kabul etmez miyim? Ay benim tatlı işlerim ya. Tabii ki kabul eder Duru. Oo neler oynayacaksınız bakalım şimdi. Hı? Eladim duydun mu? Duru hemen oyun kurdu. Bak mangallar yapacakmış, yemekler yapacakmış. Duru bir tane daha dondurma vardı. Ay nerede o diğer dondurma? Bazı evinde görmüştüm sanırsam. Onu da getir beraber önce dondurmayı yiyin isterseniz. Ya Eloş duydun mu tatlı bıdık? Ne yapman gerekiyormuş? Sorman gerekiyormuş. Pasta getirdim. Ay pasta getirmiş sana Duru. Al bakalım. Yum çok güzelmiş değil mi? Durunun pastaları çok güzel oluyor arkadaşlar. Ay Duru ne yapıyorsun? <laughs> ver ver ben yedireyim istersen. <laughs> Kendisi yiyecek arkadaşlar öyle dur hemen halletti kıyafette ne kadar tatlı Ela'nın ya. Ay. Evet ne yapıyoruz şimdi sen bize tatlı mı hazırlıyorsun yoksa? Hı? Ay. Ne hazırlıyorsun? Yemek. O zaman biz yemekçilik oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Duru bize yemek hazırlıyor. Hep beraber oturup yiyoruz. Yardıma ihtiyacın var mı Duruş? Bunu yerine koyayım arkadaşlar. Şunu anneciğim makyaj masasının kış sandalyesini kullanabilirsin. Ha, oturmak mı istiyorsun? Tamam tatlım bunu da çözeriz. Elancığım Duru bu sandalyeye oturacakmış. Gel senle biz burada yerde oturalım bakalım. Ne yapacaksın dur Oturarak mı yemek hazırlayacaksın? Hı hı. Oo, oturarak yemek hazırlayacakmış. İlginç. Daha önce hep hayatta hazırlardı. Ama bizim karnımız tok. Yeni yemek yedik. Bize tatlı hazırla. Olmaz mı? Gel gel. Şu kaşın üstünde far yapmışsın. Heh. Yani illerize mangal mangal bir şeyler. Ay Hülya'cığım valla ben yemek yememiştim. Zaten dışarı çıkıp yemek yiyecektim oyundan sonra da. Ben mangala bayılırım. Arkadaşlar siz seviyor musunuz mangalı? Seviyorsanız kanalımıza abone olun. Sevmiyorsanız da beğenin. <laughs> Aa bu arada lütfen bildirimlerimizi açmayı da unutmayın. Durun sayalım mı? Kanalımıza abone olmuşlar mı olmamışlar mı diye? Sayalım mı? Öyle bir şey yok. Kaça kadar sayalım? 10'a kadar sayalım mı? Hadi ona kadar sayıyoruz arkadaşlar. 10 dediğimizde abone olmuş oluyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ya! Abone oldular bize çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım duruş ne hazırlayacaksın? Hazırla madem. Yardım edelim mi sana? Ya. Ne yapıyorsun peki şu anda? Aa meyve mi hazırladın bize? Hayır üzüm suyu. Üzüm suyu mu? Üzüm suyunu bardağa koysaydın ya tabakta nasıl yiyeceğim üzüm suyunu? Kaşıkla. Bah. kaşıkla iyi peki tamam. Elacığım sen de ister misin üzüm suyu? Gel bitirdin artık şu dondurmayı. Gel gel elinde de çantası. Süslü kokoş seni. Evet bana doğru üzüm suyu getirdi. Ela'ya ne getireceksin? pastamı arkadaşlar saatlerdir pastayı isteyen tatlıyı isteyen ben pasta gitti Ela'ya bana yok mu pasta var var iki tanesi ay dilimlemiş getirmiş çok severim pasta Ela'ya bir de çatal verirsen Durucum sen yemeyecek misin peki İyice. Ha seni bekleyelim o zaman sana ayıp olmasın değil mi? <laughs> bekleyelim. Arkadaşlar hep beraber oturalım da yiyelim. Bu senin Ela'nın hepsi direktten. Mor. Bakın çantası da Lila. Lila ve Mor'u çok seviyor Ela. Değil mi doğru Sen de pembe bardağı al kendine. Turta Turta mı? Of bayılırım bayılırım arkadaşlar Turtaya. Bakın ı ı, -ı dedi mangal yapacağım dedi ama gene beni kırmadı. Bana çok güzel bir çay saati masası hazırladı Duru. Duru, mangal akşam yiyelim ya. Şimdi beş çayı yapalım seninle. Hayır. Tamam mı? Hı? Hayır. E tamam onlar orada pişerken gel çayımızı içelim. Hayır daha azlırdık ki bu Nasıl boş doluyor orası anneciğim? Böyle yapmadım. Ha, tamam hadi yap bakalım. Yap evet. Oy. Oy. Sakar şey seni. Ya. Hepsi döküldü arkadaşlar. Tamam Yaza bir şey olmaz. Mısın? Kaza oldu olabilir. Peki ben e, çayımı içebilir miyim? Çay mı? Evet. Çay yok ki. Nasıl yok? E bardakları niye getirdin? Bardakları ne içeceğiz? Meyve suyu. Yok. Meyve suyu mu? E çaydanlığın nerede senin gerçekten? Nasıl yok. Nasıl yok ya? Ne demek yok? Hadi bakalım. Meyve suyu koy bakalım o zaman. Neyse ben koyayım. Pşt, pşt. E o zaman biz tatlılarımızı yiyelim. Ye. E sen yoksun ama. Sen mangal mı yapacaksın? Tavasta nasıl su çıkıyor zaten. İyi tamam o zaman bekleyelim. Ela'cığım sen nereye gideceksin bakalım? Ben dışarıya gideceğim gezmeye canım çok sıkıldı. Aa hava çok Ela. sıcak ama akşam <laughs> üstü çık bence değil mi Duru? Evet evet bütün bütün nezlim var. Evet sen de gidecek misin? Duru lütfen benimle dışarı gelir misin? Gelelim. ben aslında aslında çok. Peki nereye gideceksiniz? Oyun parkına tabii ki akıllım. Duru oyun parkına gelmek istersin değil mi? Evet ben oyun parkına bayağı gitmiyorum. Evet bayağı oldu gerçekten gitmeyeli Duru. Ay çok güzel fikirmiş. Ben de geleyim mi sizinle? Ben de sizinle geleyim mi Duru? Ben de tabii ki gidersin değil mi? Evet. Tamam yüceldim sen de gelebilirsin. O zaman çayımızı kahvemizi içelim tatlarımızı yiyelim. Nereye gidiyoruz? Oyun parkına gidiyoruz. Yaşasın. Hadi Duru. Ben dayanamıyorum artık. Tatlı çok güzel gözüküyor ya. Tamam tamam. Bitti bitti. Oh ben de vallahi başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir soğuk soğuk meyve suyumu içeyim. Hava çok sıcak. Al oh, mis gibi. Ay dur ben yeni yemek yedim. Ela'ya yedirsen olur mu? Olur, ben çünkü bu ben Evet ben çünkü pasta yemek istiyorum arkadaşlar. Meyve ah, suyu da düştü Ela, hemen. Yani. Ela ha. bu hmm. açı biber değil tamam mı? Ay Durucum sen bir kere Ela'yı kandırdın hatırlıyor musun? Ela ne kadar ağlamıştı. Bence aynı şakayı bir daha yapma. Tamam. Ben evet. acı biber yiyorum. Hmm. Hani acı biber değildi oh. o? Ay arkadaşlar <laughs> Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Dışarı çıktığımızda bize tatlı ve kahve ısmarlayacaksın. Tamam mı? Niye kızgınsın? Kızgınım çünkü bütün pastam mahvoldu. <gülüyor> acı bu? <laughs> değil mi? Acı değil. Acı değil. Acı değil. O zaman yiyorum arkadaşlar. Güveniyorum duruyor. Çok acıymış ya. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar ya kız çeşmeden su mu getirdin bana? Çeşmeden su içildi. Arıtmayım e, yok mu senin? Yediyorsam. Ay yandım yandım ver ver ver. Uf. Ay çok iğrençmiş tadı. Çeşmeden sakın su içmeyin. Evet arkadaşlar biz Ela Duruş ben nereye gidiyoruz Dışarı gezmeye gidiyoruz. Tamam anneciğim içtin suyumu Şimdi biz dışarı gezmeye gider giderken size de veda ediyoruz değil mi Duruş? Değil mi Duruş? Evet bakalım Cry Baby'yi de alalım mı? Evet. Tamam. Oo, Cry Baby'yi de alalım arkadaşlar. Eloş'u da ben taşırım. Hadi durun ne demek istersin? Diyorum unutmayın, bildirimleri atmayı unutmayın. Siz de büyüsünü diyor çekin. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizin için diyor çok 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 çekiyoruz. Evet. Ama çekmekten de zevk alıyoruz değil mi Doru? Evet. Hadi bakalım öpücük atıyoruz.